Bir inancın yüceliğinde sevdim seni. Bir kavganın güzelliğinde sevdim. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek. Aşk demişti yaşamın büyük ustaları. Aşk ile sevebilmek bir güzelliği ve dövüşebilmek o güzellik uğruna. İşte yüzünde badem çiçekleri, saçlarında gülen toprak ve ilkbahar. Sen misin seni sevdiğim o kavga, sen o kavganın güzelliği misin yoksa? Bin kez kırdılar körpe dallarımızı, bin kez budadılar. İşte yine sevinçteyiz, yine çiçekte. Bin kez korkuya boğdular zamanı, bin kez ölümlediler. İşte yine doğumlardayız, yine sevinçte. Bitmedi, daha sürüyor o kavga ve sürecek yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek.